Evet, bugünkü A Y T deneme sınav sorularımızı beraber çözeceğiz. Hemen soruya geçiyorum. Besin sindiriminde etkili olan organlardan üç tanesi şekilde numaralı olarak gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi işaretli organlardan herhangi birine ait bir özellik olamaz diye bize sormuş. Hemen yazıyorum. Birinci organelim nedir? Yazıyorum buraya safra kesesi. İkinci organelim mide. Üçüncü organelim ise ince bağırsak. Ben bunu yazdıktan sonra artık istediğini bana sorsun. Hemen bakıyorum. Safra salgısını üreten kim? Karaciğer. Gastrin hormonunu üreten ve salgılayan mide. Disakaritleri sindiren enzim ince bağırsak, üretimini yapan ince bağırsak. Sekretin hormonunu salgılayan ince bağırsak. Proteinlerin kimyasal sindiriminin başladığı yer mide. Şimdi bu soruya baktığımızda üç tane organ, üç, üç organdan bahsedilmeyen ve üretmeyen kim? Şuradaki hemen A şıkkı. Safra salgısını üreten safra kesesi değil, karaciğerdir. Geçelim bir diğer soruya. Bu soruda dikkat etmemiz gereken husus bize ne diyor? Ökaryot bir hücrede meydana gelen transkripsiyon olayı için. Transkripsiyon dediğimiz şey nedir? Yazılım. Türkçe karşılığı neymiş? Yazılım. Peki neyin yazılımıdır bu? D N A'dan R N A sentezi. Yazılım dediğimiz şey bu. Peki okuyalım. Aşağıdaki hangisi doğrudur? Deoksiriboz şekeri taşıyan nükleotit miktarı azalır. Ben R N A sentezini yapıyorsam deoksiriboz şekeri değil, riboz şekerinin azalması gerekir. Sitoplazmada mı gerçekleşiyor? Hayır. Ökaryot bir hücre olduğu için bu nerede gerçekleşecek? Çekirdekte gerçekleşecek. R N A polimeraz enzimi görev alır mı? Pek tabii ki görev alır. Ribozom organelinde meydana gelir mi? Hayır, organel görev almıyor burada. D N A ligaz enzimi görev almaz. Neden? Çünkü D N A ligaz enzimi D N A sentezi için görev alır. Bizim ise burada yaptığımız şey R N A sentezi ve doğru şıkkımız ne oldu? Cizre. Ve otuzuncu soruya geçiyoruz. Kemosentez ile besin üretebilen bir canlı. Evvela şunu bilmemiz lazım. Kemosentez yapabilen canlılar sadece ve sadece prokaryotlardır. Prokaryot canlılar kemosentez yapabiliyor. Peki açıklamalardan hangileri kesin olarak doğrudur diye bize sormuş. Oksidatif fosforilasyon dediğimiz şey nedir? Oksijenli solunum ve oksijenli solunumu kemosentez yapan canlılar kesinlikle yapar. Bakteri aleminde yer alır. Bu bakterinin dışında bir de arke aleminde de yapanlar var. Dolayısıyla bakteri aleminde kesinlikle yer alır diyemem. Peki ne dedik? Kemosentez yapabilen prokaryot canlılar. O zaman prokaryot hücre yapısında mıdır? Evet, doğrudur. O zaman cevap şıkkımız ne oldu? bir ve üç Diyarbakır. otuz birinci soruya bakıyorum. Yukarıda verilen fosforilasyon çeşitleri için aşağıdakilerden hangisi ortak olabilir? Fotofosforilasyon nerede gerçekleşecek? Fotosentez olayında gerçekleşecek. Sübstrat üzerinde fosforilasyon nerede gerçekleşecek? Glikoliz olayında ve Krebs çemberinde gerçekleşecek. Oksidatif fosforilasyon ise oksijenli solunumun oksijenli solunumun E T S kısmında gerçekleşecek. Peki yukarıda verilen fosforilasyon çeşitleri için aşağıdaki hangisi ortak olabilir? Mitokondri organelinde fotofosforilasyon gerçekleşmediği için ortak değildir. Bir bitki hücresinde meydana gelme. Bir bitki hücresi hem fotofosforilasyon hem de e, sübstrat ve oksidatif fosforilasyon da yapabilir. Neden? Çünkü bitki hem fotosentez yapabiliyor hem oksijenli solunum yapabiliyor. Dolayısıyla cevap şıkkımız zaten çıktı ama diğer maddelere de bakalım. Organik bileşiğin yıkımı ile enerji üretimi sağlama. Fotofosforilasyonda organik besin yıkımı söz konusu değildir. Kloroplastın stromasında herhangi bir reaksiyon, bunlardan herhangi biri gerçekleşmiyor. Çünkü stromada sadece organik besin üretimi gerçekleşiyor. Ökaryot hücrede sitoplazmada meydana gelebilme, sitoplazmada sübstrat üzerinde fosforilasyon gerçekleşir ökaryotlarda. Lakin oksidatif fosforilasyon mitokondri organelinde gerçekleşir. Evet, cevabımız neydi? Bursa. Soru otuz iki. Yanal meristem dokusuyla ilgili olarak. Yanal meristem dokusu dediğimiz şey meristem doku, yani bölünebilme yeteneğine sahip olan hücrelerden oluşuyordu ve bu sevgili arkadaşlar e, sekonder meristemden oluşuyordu. Sekonder meristem. Peki sekonder meristemden oluşuyor. Sekonder meristem ifadelerden hangileri söylenebilir? Bitkinin kök uçlarında ve gövdenin tomurcuklarında bulunan meristemdir. Hayır. Bunu yapan kimdir? Bunu yapan apikal meristemlerdir. Çünkü sekonder meristem bitkinin enine kalınlaşmasını sağlıyor. Sekonder büyümeyi gerçekleştiriyor. Peki ikinci öncüle bakıyoruz. Sekonder büyümenin gerçekleşmesi sağlar mı? Pek tabii ki. Enine kalınlaşma yani diğer bir deyişle. Kapalı tohumlu bitkilerin çift çenekli olanlarında ve çam gibi açık tohumlu. Evet, bu iki e, bitki türünde de yanal meristemler var. Enine kalınlaşma var. Cevabımız ne oldu? iki ve üç Edirne. Soru otuz üç. Peki bakalım soru otuz üçte. Erkeklerde hipotalamus, hipofiz ve testlerde bulunan hücrelerden salgılanan hormonlar eşeysel olgunlaşma ve gamet oluşumunda etkilidir. Bu yapılardan salgılanan hormonlar arası etkileşimler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki bakalım. Sevgili arkadaşlar, e, hipotalamustan F S H salınımı söz konusu değildir. Buradan salgılanacak olan e, R F dediğimiz releasing faktör ya da e, salgılatıcı faktör gelebilir. A şıkkı yanlış. E, B şıkkına bakıyoruz. Hipofizden L H hormonu salgılanır. Evet, Leydig hücrelerine etki eder. Evet, orası doğru ama inhibin değil. Testosteron hormonu salgılanması gerekir. Yanlış. C şıkkına bakıyoruz. Hipofizden F S H salgılandığında Sertoli hücrelerinin testosteron değil. Bunun da Leydig hücreleri olması lazım. Yanlış oldu. D şıkkına bakıyorum. Hipotalamustan G N R H releasing faktörü ya diğer bir deyişle. Evet. Hipofiz bezine etki ederek L H salgılatır. L H da Leydig hücrelerine etki ederek testosteron hormonunu salgılatır. Doğrudur.
Cevabımız Diyarbakır çıktı. E şıkkına da bakalım. Hipofizden G N R H sertoli hücrelerine etki eder. Sertoli hücrelerinin hormon üretim salgılama gibi bir durum söz konusu değil. Cevabımız Diyarbakır. otuz dört. Bitkilerde görülen tropizma, yani diğer bir deyişle yönelim hareketleri sevgili arkadaşlar, e, ilgili olarak açıklamalardan hangileri doğrudur? Bitkide bir organın ışık kaynağına doğru yönelim göstermesi pozitif fototropizma, ışık kaynağından uzaklaşması ise negatif olarak adlandırılır. Evet, doğrudur. Bitkilerde herhangi bir yaralanma durumunda görülen yönelme hareketine tigmotropizma değil, ne denilir? Travma tropizma denilir. Yanlış. üç. Bitki köklerinin büyüme ve gelişmesi için gerekli olan gübre gibi yararlı maddelere doğru büyüyerek yaklaşması pozitif kemotropizma, aşırı tuz, kireç gibi zararlı maddelerin bulunduğu bölgenin ters yönüne doğru büyüyerek uzaklaşması ise negatif kemotropizmadır. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız bir ve üç Cizre. otuz beşinci soruya baktığımızda aşağıdakilerin hangisi kalıtsal olmayan varyasyona, varyasyon örneği olamaz? Peki hemen bakalım, tek tek şıkları okuyalım. Işık alan ortamda çimlenen tohumlarda klorofil oluştuğu halde ışıksız ortamda klorofil oluşmaması. Bunun adı modifikasyon. Tek yumurta ikizlerinin beslenmeye bağlı olarak farklı kilo ve boyda olması yine aynı şekilde modifikasyon. M N kan grubundan olan anne ve babanın M veya N kan grubundan çocukların olması, bu tamamen kalıtsaldır sevgili arkadaşlar. Modifikasyon değildir, genetik bir durumdur. Vejetatif üreme ile oluşan iki bitkiden ovada yetişenin uzun boylu, dağda yetişenin ise kısa boylu olması, bu da modifikasyon örneğidir. Sirke sineği larvalarının on altı santigrat derecede geliş, gelişenlerin düz kanatlı, yirmi beş santigrat derecede gelişenlerin ise kıvrık kanatlı olması, bu da modifikasyona örnektir. Modifikasyon dediğimiz şey şuydu. Çevrenin etkisine bağlı olarak genlerin işleyişinde meydana gelen değişimdir. Kalıtsal olmayıp nesilden nesile aktarımı da söz konusu değildir. Burada cevabımız ne oldu? Cizre. otuz altı. Presbitlik şeklinde göz kusuru oluşmasında yapılarından hangilerinin esnekliği kaybetmesi etkili olur? Sevgili arkadaşlar, presbitlik dediğimiz şey genelde kırk yaş üstü hastalıklarda ortaya çıkan bir durum. Belki kişilerde çıkan bir hastalık durumu ve bunlardaki olay şu: göz merceği esnekliğini kaybetmesi sonucu artık yakın kırk santimden daha yakın e, yakını göre, net görememe ve okuyamama durumu söz konusudur. Kornea veya irisle de herhangi bir alakası yok. Cevabımız Adana. otuz yedi. Uzunluk, genişlik ve kalınlıkları birbirine yakın olan kemik çeşitlerinin yapısında yassı kemiklerden bahsetmiş bizlere sevgili arkadaşlar. Ee, Sadece şu sarı ilik sadece kimlerde bulunur? Sadece uzun kemiklerde görülebilen bir özelliktir. Dolayısıyla ne kısa, ne yassı, ne düzensiz şekilli kemiklerde sarı ilik kanalı bulunmaz. Ancak periost, Havers kanalı ve Volkmann kanalı, süngerimsi kemik dokusu ve kırmızı kemik iliği diğer e, kemik çeşitlerinde de görülebilir. otuz sekizinci soruya geçiyoruz. Erkeklerde üreme ve üriner sisteme, ürogenital sistem denir. Bu sisteme ait yapılardan bazıları şekilde gösterilmiştir. Peki bakalım bir neresini göstermiş? Biz bir de bize burayı nefronları göstermiş sevgili arkadaşlar. iki üreter, üç mesane, ya da diğer bir deyişle idrar kesesi, dört üretra. Peki bakalım hangisi yanlıştır? bir. Nefron denilen işlevsel birimlere sahip midir? Evet, doğrudur. iki. Sadece idrarın taşınmasını sağlar. Evet, doğru. üç. Süzülme olayının gerçekleştiği kısımdır. üç neresi? Mesane. Peki mesane neydi? Sadece idrarın biriktirildiği, geçici olarak depo edildiği yerdi. Süzülme olayı nerede gerçekleşiyor? Süzülme olayı Bowman kapsülünde gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla Cizre yanlış oldu. Peki devam edelim. dört. Hem idrarın hem spermlerin içinde bulunduğu semen vücudun atılmasını sağlar mı? Evet, üretradan hem idrar hem de semen atımı gerçekleşir. Doğrudur. Bir, idrar oluşumu sırasında salgılama olayını gerçekleştirir mi? Tabii ki de e, nefronlarda salgılama olayı da gerçekleşiyordu. Yani süzülme ile Bowman kapsülüne geçemeyen maddeler salgılama yoluyla e, vücuttan uzaklaştırılması sağlanmış oluyor. otuz dokuz. Akciğerde gaz değişiminin yapılmasını sağlayan bir alveolde yapı veya hücrelerde hangileri bulunur? Sürfaktan maddesi bulunur. Sürfaktan maddesi özellikle e, esneklik kazandırmasıyla alveollerin e, kapanmasını engellemesi ve e, lipid özellikli gösteriyordu bu. Yassı epitele baktığımızda yassı epitel hücrelerinden zaten oluşur. Fagositoz yapan makrofaj hücrelerini de biz alveollerin içerisinde görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Edirne. kırk. İnce bağırsaktan çıkarak kapı toplar damarına bağlanan kan içeriğinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Şimdi karaciğer buradaysa şurası ince bağırsak sevgili arkadaşlar. Bize bahsettiği yer ise neresi? Şurası arkadaşlar. Peki içerisinde ne olmaya, olabilir veya olmayabilir diye bakalım. Suda çözünen vitaminler bulunabilir. Bağırsak hücrelerinden üretilen hidroliz enzimleri. Enzimler asla ve asla sevgili arkadaşlar geçiş yapamaz. Hormon geçişi olabilir, nükleotitlerin yapı birimleri geçebilir. Yani bazı organik baz şeker, fosfat gibi bikarbonat iyonları geçebilir ama enzimlere biz asla rastlayamayız diyoruz sevgili arkadaşlar.